Merhaba Beyza.
Merhabalar Mehmet Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ee, bugün sizinle Aykırı Beyinler Acayip İlişkiler isimli kitabınızla ilgili bir röportaj yapmak istiyorum. Dilerseniz ilk sorumla başlayabiliriz.
Tabii, buyurun.
Ee, öncelikle nereden aklınıza geldi böyle bir kitap yazmak, onu merak ediyorum. Sizin uzmanlık alanınızın dışında konular sanki.
Evet, herkes benden dış politika, enerji, Çin, gelecek öngörüleri, yatırım falan gibi konular bekliyor. Ee, ama bu korona günlerinde biraz benim de kafa yapım değişmeye başladı galiba.
Evet.
Ee, beynimdeki bazı kırıntıları kağıt e, hayatımdan e, da esinlenerek yaşadığımız deneyimler, kadınlar, mutluluk nedir, başarı nedir, erkeğin kadından, kadından erkekten beklentileri, bunlar çok yazılan konular ama böyle kendi yaşamınızdan da kesitler vererek anlatmak ilginç gelebilir diye düşündüm. Yalnızlık korkusu, geleceğin diplomatı nasıl olacak, bazı meslekler ölecek mi? Onlar, hobiler, işe nasıl girersiniz, işe nasıl atılınır, aykırılık, yaratıcılık, böyle çok değişik konulara değindik.
Evet.
Yani bence keyifli yaşam tüyoları da çıktı kitapta. Umarım mahcup olmayız bu ilk denemede.
Peki nasıl oldu bu kitabın hikayesi, böyle durup dururken mi ilham geldi size? Nereden esinlendiniz?
Aslında doğrusu bu konudaki kredi yayıncım Yelda Cumalıoğlu. Ee, Destek Yayınları.
Destek Yayınları değil mi? Evet.
Başka kitap projeleri üzerine konuşurken Nişantaşı'ndaki ofisinde bana döndü, dedi ki ya siz bu sohbet ettiğimiz konular çok ilginç. Ee, gezdiğiniz yerler, tanıştığınız insanlar, yaptığınız analizler, bunları daha geniş okuyucu kitlesiyle paylaşmak lazım. Neden diğer projeleri biraz daha geriye atalım, atmayalım da siz bu konuştuğunuz konuları bir kaleme alsanız dedi. Ve böyle başladı. Ee, çok sevdim bu yaklaşımı çünkü eline gelen kitabı değil, verdiği siparişe göre kitap yayınlıyor. Başarısının sırrı da burada aslında, Destek Yayınları'nın. Ve iki, iki buçuk ayda bu kitap ortaya çıktı. Demek ki epey dolmuşuz. Söyleyecek şey varmış. Ee, neredeysem oturdum yazdım. Hiç çekinmeden uçakta, Büyükada'da, Çeşme'de, Marrakeş'te, Pekin'de, Londra'da. Bu stratejik rezervlere sıkışmış ne kadar düşünce varsa bunlar belki süzüldü, bu kitaba e, yansıdı. Onun için e, benim açımdan da ilginç bir seyahat oldu bu kitabın yazılması.
Evet, yani bu e, bazı şifrelerden, sırlardan falan bahsetmişsiniz. Var mı gerçekten sizce e, hayatta böyle çözülecek şifreler, sırlar olduğunu düşünüyor musunuz?
Hiç, hiç düşünmüyorum. Hatta böyle kitaplar gördüğüm zaman da şöyle bir kapağını açıp içindekilere bakıp kenara koyuyorum. Çünkü e, bunlar hepsi kişilere özgüdür. Kişilerin kendi hayat çizgilerinde ortaya çıkar, şifrelerde, sırlarda. Onun için birisinin hayatındaki yaşanmışlıkları, dersleri alıp başkasına aynen yansıtamazsınız. Ama tabii öğreniriz başkalarından. Yani bazen biliyorsunuz rol model olarak aldığımız insanlar vardır.
Tabii.
E, yaşadığımız krizler vardır. Onlardan ders alır, kendimize göre yine e, bunları yoğururuz, hayatımıza uygularız. E, bir de şu var, e, yani hayattan ne beklediğinizi biliyorsanız, bunu iyi tanımlayabiliyorsanız, ona göre böyle daha basit, abartısız, ayağı yere basan şekilde yaşarsanız galiba e, başarının da mutluluğun da en basit tanımı o gibi geliyor bana.
Doğru, evet. Ee, peki böyle dışarıdan bakınca ilginç bir hayat çizginiz varmış gibi duruyor. Ee, bu süreci bize birazcık anlatır mısınız hayatınızla ilgili?
Şimdi hani herkes söyler ya benim hayatım roman. Gerçekten de herkesin hayatı romandır. Nereden oturduğunuza, incelediğinize, yaşamlarına baktığınıza göre insanların e, hayatının çok ilginç olduğunu düşünüyorum. Tek tek incelenirse. E, ben de ilginç sayılabilecek bir hayat yaşadım herhalde. Önce e, babamın atölyesinde demirci çıraklığı yaptım. Turgut Özal'ın danışmanı oldum. Diplomatlık yaptım. Zenginler Kulübü ofisinde çalıştım. Şimdi çok uluslu şirketlerle çalışıyorum. Kendi şirketlerim var. İyi seyahat ediyorum. İş ile e, e, keyfi evlendirmeyi becerdim galiba biraz. O konuda çok e, hassasım. Çünkü hayat kısa. Nasıl yaşayacağınız, nasıl keyif alacağınız mutlu ve sağlıklı bir şekilde çok önemli. E, zeytin
Çalışırken aynı zamanda kendi zevklerinizi de ön planda tutuyorsunuz yani.
kesinlikle onu hiç kenara itmemek lazım.
Keyfinizi. Evet.
Belki ona e, hayatın e, keşmesesi içerisinde her zaman vakit bulamıyorsunuz. E, ben daha çok ellili yaşlardan sonra galiba daha çok vakit ayırmaya başladım. Zeytin yetiştiriyorum, taş evler inşa ediyorum, sokak köpekleriyle uğraşıyorum, yazıyorum, yazılıyorum. E, dolayısıyla e, geleceğe bir de iz bırakacak işler yapmaya çalışıyorum. Çünkü hepimizin bu dünyada biliyorsun çok kısıtlı bir e, yaşantısı var. E, bunu böyle sıradan bir e, yaşantı şeklinde sürdürmektense e, geriye bir şeyler bırakmak, insanların hayatına dokunmak e, bence sevabıyla, günahıyla e, çok önemli. E, ben memnunum şimdiye kadar yaptıklarımdan, bundan sonra yapmayı planladıklarımdan da.
Evet. Peki tüm bunları yaparken hani bir amaç uğrunadır mutlaka. Neydi amacınız bunları yaparken?
Şimdi dediğim gibi yani e, olmamayı kendime işaret edindim ben çocukluğumdan bu yana. E, yani çünkü insanlar doğuyor, büyüyor, çalışıyor, emekli oluyor. E, birçok insan da hayatının güzelliklerini keşfedemeden öbür dünyaya göçüyor, gidiyor. Oysa yapacak çok şey var. E, ve bunu tabii hayatınızın sonuna yaklaştığı zaman aklınıza denk etmesi e, kötü bir şey. Ne kadar erken bunu öğrenebilirsek e, iz bırakacak, dediğim gibi başkalarının hayatına dokunacak. E, tabii bu, bu bir takım bencillik gibi de görebilir baktığın zaman dışarıdan. E, aşırı dozda narsizme dönüşmezse aslında çok olumlu yönleri de var. Yani hem kendinizi tatmin etmek hem e, yaptığınız işi, çevrenizdeki insanları, eşinizi, dostunuzu E, onun için e, diyorum ki ben ya dünyada yedi nokta sekiz milyar insan var. Herkesin hayatına dokunamazsın ama en azından çok yakın çevresine, okyanus dama kadar bile olsa e, insanlığa, ülkenize etki yaratabiliyorsanız bence bu hiç az e, bir şey değil hayatta.
Evet, harika. Ee, bir de aynı zamanda kitapta mutluluğun, aşkın, kadınların, başarının, e, gençlerle genç kalmanın yollarını da anlatıyorsunuz, değil mi?
Elimden geldiği kadar, evet. Yani e, öncelikle mutluluk denildiği zaman ben şuna inanıyorum ki hayatta bir sürü şey var hedefimiz olan. Bunların hepsini özetlersen, basite indirgersen iki şey bizi ilgilendiriyor. Gerisi hikaye. Birincisi mutluluk, mutlulukta nirvana'ya ulaşmak. İkincisi sağlıklı bir yaşam sürmek. Ee, diğer yaptığımız her şey bunun etrafında e, dönmeli bence. E, dolayısıyla ben hayatımı öyle organize etmeye çalıştım ve bunu da kitaba da e, elimden geldiği kadar yansıtmaya çalıştım.
Evet. Ee, bu hedefleriniz, bahsettiğiniz işte mutluluk, sağlık, e, gibi bu hedeflere tabii ki herkesin erişme yolu farklı. Sizin bu, e, hedeflere erişme yolunuzu nasıl tanımlıyorsunuz? Sizinki nasıl sizce?
Vallahi bence hayatta insanın prensiplerinin olması lazım bir defa. E, sağlam durmanız lazım. E, ve elden geldiği kadar hayatınızı basitleştirmiş, basitleştirmeniz lazım. Çünkü çok karmaşık yapılar içerisindeyiz, duygular içerisindeyiz. E, bunları ne kadar basitleştirebilirsek, hatta hatta hep onu söylüyorum, soyunun aynanın karşısına geçin ve çırılçıplak kendinizi görmeyi deneyin. Bunu sık sık yapmak lazım. Çünkü bazen ne olduğumuzu bilmiyoruz, unutuyoruz. Bu çok önemli. Yani kendinizi aynada çıplak olarak görmek, değerlendirmek. Diğeri bir de kendinizle ve çevrenizle barışık olmak, dürüst olmak. Çünkü yalancılık özellikle e, belki kısa vadeli bir takım e, yararlar getirebilir ama yalancının mumu yatsıya kadar yanıyor. Güveni sarstığınız zaman bir daha inşası adeta imsa, im, imkansız. Yani hiçbir şey de buna değmez bence, hiçbir kazanç. Çalışkan olmak çok önemli bence hayatta. Yani tembel tembel oturup da o arzu ettiğimiz şeyler önümüze düşsün, olacak iş değil. Bazen diyorsunuz ki ya ben bu kadar çalıştım ama hiçbir şey olmadı. Hayır. O sizi e, donatıyor, genlerinize siniyor, dönüyor, dolaşıyor, başarı olarak tekrar size fayda sağlıyor bence çalışkanlık. Onun için sabırlı olmak da önemli. Yani her şey ha deyince olmuyor. Biraz olgunlaşması, pişmesi gerekiyor. Bazı şeyler zaman alıyor. Onun için olmayan şeyler konusunda hemen hayal kırıklığına uğramayan, belki olacak başka bir şeyin kapısı açılıyordur. Ee, bir de boşa kürek sallamayın diyorum. Yani e, bilinçli çalışın, ne yapıyorsanız, ediyorsanız. Bir hedefiniz olsun, bir arzunuz olsun. E, ulaşamazsanız bile ona yakın bir yere gelirsiniz. Benim inancım böyle hayatta.
Evet.
Ee, başka bu seyahatlerle ilgili çokça seyahat ettiğinizi biliyorum. Ee, hem iş için hem muhtemelen, e, zevk alıyorsunuz. Bir hobiniz sizin. Ee, onlarla ilgili bu başarıyı tetikleyen bir şeyden bahsedebilir misiniz? Var mı sizin böyle bir şeyiniz?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani e, benim inancım e, seyahat bir yaşamdır. Yani seyahat etmeyen insanların yaşamadığını düşünüyorum ben. Seyahat demekle e, Karayiplere gidin, işte Pasifik adalarına açılın, Çin'e, e, Çin Seddi'ne çıkın, e, Peru'daki İnka e, medeniyetlerini gezin demiyorum. Herkesin imkanı ama en yakın çevrenizde bile gezmek, seyahat etmek ve bilerek seyahat etmek. Ne gördüğünüzü, onun arkasındaki tarihi, etimolojiyi incelemek e, hayatımızı çok zenginleştiriyor. Onun için gençlere hep onu söylüyorum. Özellikle hala fırsatınız varken, çünkü iş yaşamına atılın, aileniz olsun, işler zorlaşıyor o zaman. Ne kadar çok gezerseniz e, o kadar çok da öğreniyorsunuz, hayatınız zenginleşiyor. Bunun profesyonel yaşamınıza da çok olumlu etkisi oluyor. Yani e, ve bu konuda bir kitabım da var yakında, herhalde o da çıkar. Matbaada bekliyor.
Evet.
Yaşam bir seyahattir.
Evet.
E, onun için e, o konuya çok, bir de şuna çok önem veriyorum ben.
Seyahat sizin çok gerçekten değindiğiniz konulardan birisi. Çok önem veriyorsunuz ve çok da seviyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. Öyle bir de seyahatteyken de şu önemli, not, notlar alın. Gitmeden önce çalışın gideceğiniz yeri, notlar alın, film çekin, kamerayla fotoğraf çekin, ne kadar amatörce de olsa. Bunlar hep size ileride hatıra olarak dönecek. Çünkü hayat bir de aslında o. Hatıralar biriktirmek. Sevdiklerinizle, gezdiğiniz yerlerle, e, hoşunuza giden hobilerle. Bunları biriktirdiğiniz zaman hayatınız hiç tahmin etmediğiniz ölçüde zenginleşiyor.
Evet. Ee, bir de bu kitabınızın asıl benim çok dikkatimi çeken bir kısmı kadın erkek ilişkilerine, e, epey derinliğiyle aslında girmişsiniz. Çünkü bizim tabiri caizse mayın tarlası diye bahsettiğimiz konulardır ve, e, hiç çekinmeden bunları da anlattığınızı, bunlardan bahsettiğinizi görüyorum.
Hı. Ah, hiç sormayın. Evet, gerçekten e, mayınlı tarla ama umarım mayınlara basmadan çıkabilmişimdir kitapta bu mayınlı tarladan.
<laughs> Evet.
E, kadınları e, bizim kadınların da bizi e, yazması son derece önemli. Çünkü aramızda gerçekten çok ciddi e, anlayış, iletişim e, noksanlıkları var, yanlış anlamalar var. Acı tatlı, inişli çıkışlı, keyifli, mutsuz e, ilişkiler yaşıyoruz. Birbirimize acı veriyoruz, keyif de veriyoruz. Ama doğanın harikası bir birliktelik bu. Yani biz kadınlar için vazgeçilmeziz, onlar da bizim için vazgeçilmez. Marslı ve e, şeyden de olsak, iki farklı gezegenden de olsak, e, Venüs ve Mars'tan gelen e, ve şunu kabul etmek lazım, erkekler kızacaklar bana ama kadınlar bizden daha zekiler, daha disiplinli, daha öngörülü, daha duygusallar. Gerçek patron tarih boyunca ezilmiş olmalarına rağmen e, ikinci, üçüncü sınıf sayılmalarına rağmen bazı dönemlerde gerçek patron her zaman kadınlar ola gelmiş. Yani onlar bizim prenseslerimiz, kraliçelerimiz, sultanlarımız olmuşlar. E, ama hala
Evet, siz de böyle bir tespit yapabildiğinize göre galiba kadınlarla deneyim havuzunuz da bayağı geniş olmalı diye tahmin ediyorum.
bilmem yani ona fazla girmek istemem belki ama gerçekten hayatıma eş, arkadaş, sevgili, meslektaş, akraba olarak çok kadın girdi.
<laughs>
Birazcık tanıyorum. Hem Türk kadınları hem dünyanın dört bir köşesinden kadınlarla işim dolayısıyla bir arada oldum, etkileşimde oldum. Bunları da yansıtmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Çünkü e, bu iki cins arasındaki uçurum giderek artarken ne kadar katkıda bulunabilirsek bence <coughs> kârdır bu. Yani kadınlarla konuştuğunuz zaman aslında çok fazla şey istemiyorlar. Yani şefkat, ilgi, güven duyma, saygı, dürüstlük bunlar çok önemli kadınlar açısından. Erkekler açısından da önemsiz değil tabii ama belki kadınlara kıyasla biz daha az duygusalız, empati yeteneğimiz daha zayıf, cinsel dürtüler daha fazla öne çıkıyor. Ama her halükarda ben şuna inanıyorum ki kadınlar tam anlamıyla satranç oyuncusu. Birkaç e, hamle ötesini görüyorlar. Biz herhalde hala tavla oynuyoruz.
Ee, Mehmet Bey, aynı zamanda bu iki cins arasındaki farktan bahsederken kuşaklar arası uçurumun da gittikçe günden güne büyüdüğünü söylüyorsunuz kitapta. Birazcık da ondan bahsedelim isterseniz.
Yani evet, e, çocuklarımızla, e, gençlerimizle aramızda e, uçurum giderek artıyor. E, biz onları kendimize benzetmeye çalışıyoruz. Bizim geçmişte yapamadıklarımızı yapsınlar istiyoruz. Hatta sizde de oluyordur. Ah ah ben senin yaşındayken diye başlıyor. E, nasihatler veriyoruz.
Tabii.
Kendi mağduriyetlerimizi, sıkıntılarımızı anlatıyoruz. Ama çok fazla galiba etki yapmıyor. Bir kulaktan giriyor, ötekinden çıkıyor. Çünkü onlar farklı bir çağda doğdular. Farklı koşullarda yetişiyorlar. Hayata, maddiyata, aşka, ilişkilere bakışları bizden farklı. Tabuları yıktılar. İlişkilerde daha dürüst ve rahatlar. Onun için biz galiba e, henüz e, daha muhafazakar bir düşünce dalgası üzerinde sörf yapıyoruz. Onların hayatı farklı. Çok daha mutlu olduklarını, iyi olduklarını söylemiyorum bunun. Yani iyilik ya da kötülük e, şeyinde bulunmadan, yargısında bulunmadan söylüyorum. Onlar da bence yapay başarılardan, yapay ilişkilerden uzak durup e, öze, doğallığa e, dönen insan ilişkilerini önemsemeli. E, ve e, biz onları çok fazla değiştiremeyeceğimiz için galiba bu uçurum giderek açılmasın diye bizim e, yani kıdemli nesillerin onlara daha fazla yaklaşması, daha fazla anlaması gerekiyor. Kitapta da gençlere bir dizi tavsiyelerimi sunuyorum. Yaşanmış deneyimler içinde.
Aslında evet, evet. Bu da bir deneyim alışverişi de olmuş aynı zamanda kitapta. Yeni kuşakla sizin aranızda.
Evet.
Ee, bir de aynı zamanda bu e, kitabın isminde de geçtiği gibi aykırı beyin garip ilişkiler vurgusunu çok fazla yapmışsınız. Bunun nedenini merak ettim ben.
Ya şuna inanıyorum ben. Akıllı toplumlar yaratıcı, aykırı, çizgi dışı beyinleri el üstünde tutarlar. Çünkü bu insanlar, kadın olsun erkek olsun, hem geleceğimizi şekillendirmede, teknolojik yenileştirmelerde, stratejik beyin fırtınalarında, markalaşmada, tasarımlarda bunlar gerçekten bizden öteler. Böyle insanlara ihtiyacımız var. E çok e, davranış biçimleri hoşumuza gitmese de korkak, ürkek, eğitimsiz toplumlar ise bunlardan çekinirler, sevmezler. Hatta hatta e, rahatsız oldukları için, kendilerine tehdit gördükleri için mümkünse kısıtlarlar, sindirirler, hapse atarlar. Bulundukları ortamda çok rahatsız olur bu insanlarda. Mutlu olmazlar. Onun için ben diyorum ki eğer e, ülkemiz Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorsa, şu anda değiliz, o aykırı beyinlere çok ihtiyacımız var. Onları özenle korumalıyız, önlerini açmalıyız. Hele liderlikte de kuşak değişimi gerçekleşeceği için ve liderler saksıda yetişmedikleri için o genç liderlere e, fırsat vermeliyiz. Önlerini açmalıyız. Zamanı gelince de zirveleri onlara terk etmeyi bilmeliyiz.
Evet. Çok güzel bahsettiniz gerçekten kitabınızdan. Ee, aynı zamanda siz sık sık serice kitap da yazıyorsunuz. Bunu da biliyorum. Ee, somutlaşan başka yeni kitap projeleriniz de var mı?
E, vallahi bu korona krizi sayesinde epey vakit oldu. E, verimliliğimi artırdı. Yazıyorum bol bol ama zaten normalde gazetelere yazıyorum, dergilere yazıyorum, televizyona çıkıyorum ama e, daha fazla kitap yazma konusunda e, zaman buldum. Umarım e, kriz erken bitmez. <laughs> Çünkü şu anda elimde e, üç kitap daha var bitirmek istediğim.
<laughs> Oo, çok hızlısınız siz. Bu koronayı çok iyi değerlendirmişsiniz.
Evet. İyi değerlendirdim galiba. Birincisi işte bu Yaşam Bir Seyahattir. O yaz e, sezonunda e, girecek e, baskıya.
Evet, az önce bahsettiniz.
O hazır. Bir de Yeni Soğuk Dünya Düzensizliği. Bu A B D ile Çin arasındaki e, soğuk savaşın tetiklenmesiyle çok belirsiz bir döneme gireceğiz. Buna Türkiye nasıl hazırlanmalıdır üzerine yazdığım bir kitap. O da bitti. Üç aşağı beş yukarı. O da iki aya kadar hazır olur yayın için.
Harika.
E, ayrıca e, çok sevdiğim bir dostumla, Büyükelçi Uğur Ergün'le beraber diplomatik hikayeleri yazmaya başladık. Neler neler çıktı ikimizde de. Hani o monşer diye küçümsenen insanların e, neler kattıkları bu ülkeye, e, hayatları nasıl zenginleştirdikleri e, konusunda güzel hikayeler var. İçinde geleceğin diplomatlarına tavsiyelerimiz de var. Onun henüz daha yarısındayız. Ben yirmi hikayesini yazdım. O da yazdı, Uğur da.
E, ama en çok aklımda şey var. Bir de böyle e, kurgu bir roman yazmak istiyorum. Karakterlerini hazırladığım. İçinde casuslar var, enerji, su, gıda savaşçıları var, Çinliler, İslamcılar, aşk, Mossad, M I T, C I A, e, M I beş ne ararsanız var. Hayal ürünü bir e, roman olacak. Ama tıpkı belki biliyorsunuzdur Tom Clancy'nin romanları var.
Evet.
Orada da kurgu olmasına rağmen içinde gerçeklik payı çok yüksek. Hatta e, bu Netflix'e bir film olabilir senaryosu diye bile düşünüyorum.
Evet, daha yenilikçi bir proje o.
Tabii evet öyle ama tabii e, bunlar şeye bağlı. Yani normalde de kendi iş hayatımı sürdürüyorum.
Tabii.
E, ev, aile hayatım var. Onun için şirketteki arkadaşlar isyan bayrağını çekerlerse artık hadi işlere geri dön. Biraz daha para, pazar, para kazanalım, bizi öksüz, öksüz bıraktın diyebilirler.
<laughs> Ama size yer zaman fark etmiyor. Siz uçakta bile yazıyormuşsunuz yani söylediğinize göre. O yüzden hiç sorun olacağını düşünmüyorum ben. Yeni yeni kitaplar çıkar.
Vallahi evet, son nefesimizi verene kadar çalışacağız, yazacağız.
Evet. Harika.
Önemli olan e, hem kendimize, kendimizi zenginleştirmek, hem e, ülkemize, insanlığa, uluslararası çapta da kitaplar yazıyoruz, projeler geliştiriyoruz. Katkı sağlamak. E, bu konuda da elimden bir şey geliyorsa yapmak istiyorum ben de. E, ne kadar beğenilir, işe yarar tabii onu bilemiyorum.
Harika. Çok güzel.
Onu okuyucu karar verecek.
Kitabınız Aykırı Beyinler Acayip İlişkiler'de sanırım birkaç gün önce online'dan satışa başladı. Buradan bizi dinleyenlere de e, ulaşmak isteyenler o şekilde alarak ulaşabilir. Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey. E, yeni kitaplarla inşallah yeni röportajlarla sizinle görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim Beyza Hanım. Keyifli bir sohbet oldu.
Hoşçakalın. İyi akşamlar.